Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün e, sizlere Gerzevili Arıcılık e, arkadaşımızın sorduğu bir soruyla yanıt vereceğim. Arkadaşımız diyor ki, arkadaşlar e, biz daha önce ortadan kat atma yöntemiyle arıları üst kata almıştık ve duvar çerçeveleriyle birlikte üst kata çekmiştik. Ve arılar üst, üst kata çıkıp, ana arı üst kata çıkıp rahatlıkla yumurta atmıştı. E, Gerzevili Arıcılık arkadaşımız diyor ki e, biz de bu şekilde kesinlikle arılar üst kata çıkmıyor ve ana arı yumurta atmıyor. Bunun ırktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum diyor arkadaşımız. Arkadaşlar kanalımız e, ücretsizdir. E, beğenebilir ve sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar WhatsApp, WhatsApp grubumuza e, abone olmak isteyenler, WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler de katıl butonuna e, ba, e, ta, katıl butonuna basıp e, WhatsApp desteği bölümünden abonelik başlatabilirler. Arkadaşlar e, şimdi öncelikle arılar alt kata kat atıldığı zaman alt kata niye çekiliyor? E, ondan biraz bahsedelim. Bunun ırkla alakalı alakası var mı yok mu? Ondan, ondan bahsedelim. Arkadaşlar normalde Kafkas arıları ya da Karpat arıları, Kafkas genellikle de Kafkas, Karpat arıları da kıştan geç uyanan ama çabuk yürüyen arılar olarak biliniyor. Yani ilkbahar polen ve nektar akımıyla birlikte ana arının e, tam yumurtlama kapasitesini e, iyi e, oluşturduğu, e, ana arının yumurta yumurtlama kapasitesini, yumurtlama performansını tam olarak hemen işte e, Nisan gibi, Mayıs gibi çabucak bir anda yumurta atarak ve yavru bakımını hızlandırarak, uyum sağlayarak rahatlıkla e, bir anda geç gelişip ama bir anda kendini geliştirdiği arılar olarak e, özellikle de nemli ılıman iklim ya da dengesiz iklim koşullarında bu şekilde davrandığına dair e, geri dönüşler alıyoruz. Aynı şekilde e, özellikle de Kafkas arılarında e, yedi çerçeve civarında bir yavrulama alanına ulaştıktan sonra e, oğul tetiklenmesi, e, yoğun nektar gelen ya da dengesiz iklim gelen polen blokesi olan yerlerde yedi çerçeveden sonra meme dikmeye başladığına ya da oğula yöneldiğine dair e, tecrübeler var. Ancak e, biz e, şunu biliyoruz ki tecrübeyle birlikte hangi ırk arı olursa olsun e, oğul önleme teknikleri, yani iki beş dokuz e, tekniği ya da bir dolu bir boş tekniği ya da E, duvar çerçevelerinin bir içine e, e, temel petek ya da yarım kabarmış ya da kabarmış petek ilavesiyle birlikte ana arıya yumurta attığımız, e, yumurta atma alanı açtığımız durumlarda oğul hangi ırk arı olursa olsun, ister İtalyan olsun, ister Muğla olsun, ister Kafkas olsun, ister Karpat olsun, ana arıya herhangi bir oğul tetiklenmesi yaşamadığımız bu tecrübeyle sabit. Ve e, burada oğul önlemek için e, mekanizma olarak baktığımız zaman, işin püf noktası olarak baktığımız zaman ne yaparsanız yapın ana arının yumurtlaması, yumurtlama kapasitesiyle uyumlu olarak e, ana arıya yumurtlayacak alan açtığınız anda e, oğul otomatik olarak tetikleniyor. Dolayısıyla arının davranışları da gelişme aşamasına doğru devam ederek içeride arı sütü döngüsü rahatlıkla oluşabiliyor. Mum kabartma hızlanabiliyor. Mum kabartma hızlandıkça e, ana arı hızlı yumurtlayabiliyor. Hızlı yumurtladıkça içeride bir üç günlük e, arılar e, hızlı arı sütü üreterek e, bunları besleyebiliyor ve e, içeride döngü hızlandıkça da arı kolaylıkla erken gelişim gösteriyor ve e, arı, arı rahatlıkla alt kattan üst kata e, çıkma imkanına sahip oluyor. Ancak burada bir püf nokta daha var. O da arıyı aç bırakmamak. İster sıcak olsun ister soğuk olsun. Özellikle kovanın, kovanın akşam saat ondan sonra kovan içinin e, soğuduğunu unutmamamız gerekiyor. Soğumaya başladığını unutmamamız gerekiyor. Gündüz ısısının kovan içinde akşam saat ondan sonra azalmaya başladığını, gece saat iki ile dört arası bir kademe ikinci periyot olarak daha da azaldığını ve gece özellikle de saat dört ile altı arası nem düşmesiyle birlikte de e, yoğun şekilde e, e, ısının dip yaptığı, kovan içi e, ısının dip yaptığını ve arının e, dışarıdaki e, çerçevelerden orta çerçeveye doğru, yavrulama alanına doğru yavruları koruyacak şekilde ortaya çekildiğini unutmamamız gerekiyor. Bu durumda çekilmeyi yavaşlatmak için işin püf noktası ne? Arıyı tok tutmak, arıyı aç bırakmamak. Yine nitekim bin dokuz yüzlü yıllarda Charles e, Dadant'ın, e, Dadant kovanlarının sahibi Charles Dadant'ın İtalyan arılarını Avustralya'ya e, götürüp Avustralyalı arıcılara İtalyan arısını, Dadant kovanda İtalyan arısını tavsiye edip e, kullanılması, kullandırmaya başlamasıyla birlikte bal mumu ve e, bal üretimi için bu kovanları tavsiye etmişti ve bu arıları tavsiye etmişti. Komple Avustralya'yı komple İtalyan arılarıyla donatmıştı bin dokuz yüzlü yıllarda. Ve orada arıcılar İtalyan arılarıyla dahi uyum sağlayamamışlardı ve e, sonbaharda arı bakım beslemesinde sorunlar yaşamışlardı ve arı kışlatmada sorunlar yaşamışlardı. İtalyan arılarının neredeyse yarısına yakınını e, öldürmüşlerdi. Yani kışlatamamışlardı, kıştan çıkamamışlardı. Orada da e, Charles Dadant'ın e, iki, daha önce de anlattım, tekrar anlatayım. İki e, konuya e, parmak basıyor orada. Arıcılara sorusu, iki sorusu var. Bir, siz bu size verdiğim e, Saf İtalyan arılarını herhangi bir çapraz melezleme yapıp genini bozdunuz mu? Yani üçüncü tegriti dediğimiz üçüncü tegritte bir bozulma var mı? İkincisi de e, siz bu arıları e, kışlamaya girerken nasıl bakıp beslediniz? Yani bakın, varroa mücadelesinden bahsetmiyorum. Nasıl bakıp beslediniz? Arının davranışı ne oldu? Ve ortada arıcıların tamamına yakınına, e, e, tamamının tamamına yakınının konuştuğu bir konu vardı. Diyorlar ki işte arıya biz balı sağdıktan sonra e, arı e, aşağıya doğru çekildi. Yani çerçevelerden aşağıya doğru çekildi. Ve biz bunu neden yaptığını, bu İtalyan arısının e, Avustralya'da bunu neden yaptığını anlayamadık. Başka yerlerde yapmıyor. Yani gerek İtalya'da olsun, gerek Amerika'da olsun e, İtalyan arısı bu şekilde davranmıyor. Biz Avustralya'da niye böyle davrandı biz anlayamadık diyorlar. Ve işte burada da bakım ve besleme devreye giriyor. Yani meradan, meradan nektar gelmediği zaman bu arıya siz bir şey vermezseniz, yeterince vermezseniz, yani e, ne yapar arı? Otomatikman aşağıya çekilir. Yani gece aşağıya çekilir ve yukarıdaki bal sırrını korur. İtalyan arısı dahi yukarıdaki bal sırrını korur ve bal sırrını açamaz. Yani istese de açamaz. Çünkü o bal sırrını açabilmesi için belli bir ısıya gerekiyor. Gece saat dört ile altı arası soğuk olduğu zaman, ondan sonra akşam saat, gece saat ondan sonra kovan içinin özellikle de batı tarafında oluşan bir e, soğuklukla birlikte, bu soğumayla birlikte e, e, kovan iç ısısı sağlanamaz ve arı ortaya doğru çekilir. Ve kovan girişi özellikle de doğuya dönük arılarda, doğuya dönük kovanlarda kovan iç ısısı daha çabuk soğur. Yani kovanın arka tarafı batıya bakmaması gerekiyor. E, dolayısıyla kovanın ön tarafı doğuya bakmaması gerekiyor. Kovanın ön tarafı daha çok e, güneye e, ve e, hafif güneybatıya veya hafif güneydoğuya dönük olması gerekiyor ki kovanın arka tarafı gece soğukluktan etkilenmesin ve arılar daha çok öne çekilmesin. Dolayısıyla içeride yapılacak olan iyi beslemeyle birlikte de e, arılar aşağıya çekilmesin. Tok olan arı kovan içinde ancak gezebilir geceleyin ve tok olan arı ancak kendini ısıtabilir, yavruya ısıtabilir, e, kovan iç ısısını sağlayabilir. Gerekirse sırlı balı kendini ısıtarak ancak e, çözebilir. E, bu balın üstünde durarak, e, bu balın üstünde kendini ısıtıp sırrını çözebilir. Dolayısıyla erken ilkbaharda ve özellikle Mart Nisan gibi gece soğuklarının dengesiz iklim koşullarında olduğu bölgelerde. Dolayısıyla bir arı eğer üst kata çıkmıyorsa burada en önemli faktör olarak açlık etki ediyor. Yani üst kısım, üst kısım, üst kısma arı çıkıp E, çıkabilmesi için tok olması gerekiyor. Kendini ısıtabilmesi gerekiyor. Karnı tok olması gerekiyor ki üst kata çıkabilsin. Bu bir. İkincisi üst e, kovanın üst bölümünün ısısının yeterince korunabilmesi gerekiyor. Yani kovan kapaklarından herhangi bir ceryan olmaması gerekiyor. Aşağıdan efil efil yukarıya doğru esen bir rüzgar, özellikle de dengesiz iklim koşullarında kovan iç ısısını dengesizleştirir ve e, arının yavrulama salkım bölgesinden yukarıya doğru çıkmasını zorlaştırır. Yani çıkmaz. Arı ne yapar? O rüzgarda daha e, gece soğuklukları daha iyi, e, daha e, soğuk hissedeceği için dolayısıyla ne yapacaktır? Üst kata çıkmaktansa alt katta kalmayı tercih edecektir. Ve e, henüz daha e, dış ortam ısısının ısınmadığına kanaat getirerek bir yayılım göstermeyecektir. Onun haricinde e, başka bir faktör üst kata çıkması çıkmaması için e, yani üst kata çıkmasına engel olan e, sebeplerden biri, üst kata çıkmamasını sağlayan sebeplerden biri de içeride yeterince bakıcı arı nüfusunun yeterince olmaması, yani ana arının yukarıya çıkmaması e, söz konusu olabilir. Bu da bir üç günlük kovanın içinde bir üç günlük arıların yeterince sayısının e, yeterli olmamasından dolayı kaynaklanabilir. Ve bu durumda da işin püf noktası nedir? Sürekli doğumların gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun için de makul derecede kovan içinde bir yavru faaliyetinin olması gerekiyor. Arı süt döngüsünün iyi olabilmesi için ana arının çok iyi sütle beslenebilmesi lazım. Hem miktar olarak hem kalite olarak. Dolayısıyla kalitenin, ana arının sürekli yumurtlayabilmesi için arı sütü e, çok miktarda olması gerekiyor ki ana arıyı zorlasın ve bu fazla beslenen ara, e, bu arı sütüyle birlikte içeride bir yumurtlama gerçekleşebilsin. Yani ana arıya ne kadar süt verirseniz ana arı o kadar çok fazla yumurtlama eğilimine girecektir. Aynı zamanda ana arının bakım ve beslemesini ne kadar çok olursa o kadar daha iyi olacaktır. Diğer sebeplerden biri de arkadaşlar propolisle temizlenme durumu. Yani eğer kovanın içinde propolis yoksa ana arı yumurta atacak yer bulamaz. Çünkü e, kovan içinde bakıcı arılar kovan içini propolisle temizledikten sonra e, buraya bir koku bırakıyor. Bir e, aile kokusu dediğimiz iki feromondan iki feromon bırakıyor. Yine <clears throat> bazıları bunun av sütüyle de bırakılabildiğini söylüyor, söylüyorlar. Ancak e, genel olarak e, arılar ön ayaklarıyla bazı e, bilim adamlarına göre de e, Nasonov bezlerinden, arka taraftan, arıların arka tarafındaki Nasonov bezlerinden bir koku bırakıyor şeklinde, e, bir toplu iğne ucu başı kadar bir koku bırakıyor e, şeklinde e, ifade ediyorlar. Ama neresinden bırakırsa bıraksın arı E, kovan içinde bir propolis eksikliği, eksikliği olduğu anda, dolayısıyla kovan içi temizliği olmadığı zaman e, ana arı da kovan içine yumurtlayamayacaktır. Dolayısıyla e, bir de ana arının üst kata çıkmama sebeplerinden, çıkamama sebeplerinden biri de e, gelen <clears throat> e, balın ya da şurup beslemesini üst kata propolisle temizlenmiş olan gözlere eğer ıslatılırsa ana arı yine üst kata çıksa bile yumurtlayamadan aşağı inecektir. Bu tarz konular olacaktır. Onun haricinde ırksal olarak e, ana arının üst kata çıkmamalarının, çıkmamasının sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar ana arının hasta olması. Yani bu ırksı, ırk durumundan değil. Ana arının yumurtlama kanalının yeterince e, genişlememesinden kaynaklı. Bu ırksal bir durum değil ama bazı arılarda, özellikle soğuk iklim arılarında e, bu ana arının e, ikinci yumurtlama kanalı, yani e, işçi arı yumurtlamasını sağlayan, erkek arı değil de işçi arı yumurtlamasını sağlayan kanal, yani erkek arılarla döllenip de e, döllü olarak yumurtlamasını sağlayan kanal, e, e, özellikle soğuk iklim arılarında e, kış döneminden kaynaklı olarak e, daha e, büzüşme durumları olabiliyor. Yani fiziksel bir büzüşme söz konusu olabiliyor. Eğer ana arıda herhangi bir hastalık yoksa, yani e, içeride bir mantar, bakteri enfeksiyonu yoksa, ana arının e, daha iyi, kovan içinde daha iyi ısınmasıyla birlikte, ısıtılmasıyla birlikte diğer bakıcı arılar tarafından salkım yapılarak ısıtılması, ana arının yumurtlayabilmesi için e, bir topak haline alınarak e, ısıtılması e, ile birlikte ana arı yumurtlamaya kolaylıkla başlayabiliyor. E, ve bazı ana arıları da, özellikle soğuk iklim arıları geç yumurtlamaya başlamasının sebeplerinden biri bu fiziksel e, olan ihtiyaç. Yani e, doğuma geç başlayabiliyorlar ama bu o ana arının verimsiz olduğu anlamına gelmiyor. Her ana arının günlük yumurtlama kapasitesiyle birlikte kovan içinde bunun maksimuma ulaştırabileceği belli bir periyot var. Mesela Kafkas arıları Mayıs ayında yumurtlamaya başlıyorsa genellikle üç ay sonra, üç buçuk ay sonra e, Ağustos döneminde tam yumurtlama kapasitesini hissettirebiliyorlar. Eğer erken başlıyorlarsa, örnek veriyorum Şubat Mart gibi başlıyorlarsa bu durumda Temmuz ayında kovan iç e, nüfus olarak maksimuma çıkarabiliyorlar. Yani seksen bini rahatlıkla bulabiliyorlar. Burada bir ne kadar geç yumurtaya başlarsa o kadar e, geç e, e, bal akımının e, yani bal akımından faydalanılma olarak o kadar bir gecikme olabilir. Ama bu arı, ana arının verimsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bunu dolayısıyla da ana arının e, üst kata geç çıkması o ana arının verimsiz olduğu an-, anlamına gelmiyor. Irkıyla alakalı bir durum olduğu da alaka, e, alakalı değil. Neyle alakalı? Bu tamamen ana arının ısıtılmasıyla alakalı. Ana arının e, yumurtlama kanalının kanalı e, ısıtılarak, e, yani abdomen kısmı dediğimiz o bölüm ısınması gerekiyor ki kovan iç ısısı belli bir ısıda olması gerekiyor ki Ana arı rahatlıkla patır patır yumurtlayabilecek bir e, olgunluğa erişebilsin ve e, tabiri caizse yumurtalar kaymak gibi kaysın geçsin oradan. E, dolayısıyla e, içeride e, o salgının olması, yumurtanın rahatlıkla geçebileceği şekilde bir salgının ve ısının bir kas e, e, sistemi gibi düşünün ya da bir boru düşünün. Oradan geçebilecek fiziksel bir şart gerekiyor. E, bunun sağlanmış olması yeterli. O yüzden e, bunu da teşvik için ne yapabiliriz? E, dolayısıyla kovan iç ısısının yeterince sağlanması, sağlı sollu işte üst kat atıldığı zaman e, bir e, sağ sol üst kısımdan bir ısı yalıtımı sağlanması ya da kapak e, cereyanının önlenmesi bu sorunları e, giderebilecektir. Bunun haricinde bir de arkadaşlar e, bir durum daha var. O da anarının üst kat, üste, üst kata çıkmama sebeplerinden biri e, kovan içinde yeterince nektar ve e, polen gelmemiş olması. İçeride on iki günlük yetecek kadar bir nektar ve polen e, deposunun olmaması. İçerideki e, on iki günden daha kısa durumda olduğu zaman içeride yumurtlama tam kapasiteye ulaşmıyor. Yani e, içeride bakım, peteklerin bakım döngüsünden tut ana arının yumurtlanma, e, bakım besleme durumları tam istenen düzeye ulaşmıyor. Bunun için de biz özellikle Mart döneminde yağmurlu geçen dönemlerde içeride ana arının e, yumurtlamasını tetikleyebilmek için yaklaşık beş kilo e, kadar kek veriyoruz. Yani henüz daha yağmurlu dönem, dışarıdan nektar gelmemiş, en az e, polen akımı başlamamış, polen getirmemiş. Ama biz e, kovana verdiğimiz diyelim ki on iki günden fazla sürecek, on dört on iki gün arasında sürecek olan yağmurlu döneme girdik ama içeride arının çalışmasını istiyoruz. Yumurtaya başla, yumurtaya, yumurtaya başlamasını istiyoruz ve sezonu kaçırmak istemiyoruz. Ee, ana arının e, yumurtlama yaparak bizim bakım beslemeyle birlikte e, dışarıdan meradan getirdiğiyle değil, bizim verdiğimiz beslemeyle birlikte hızlı bir yumurtlamaya girip e, e, yavruların büyümesini ve dolayısıyla bunlar yirmi bir gün sonra çıkacak e, olduktan sonra e, bir sonraki döneme daha iyi bir kadroyla gelişebilmek ve kestane bal akımına yetişebilmek için, arıyı bala yatırabilmek için ileride. Dolayısıyla bile biz e, beslemeye erken başlayabiliyoruz. Şubat, Mart gibi başlayabiliyoruz. E, bu durumda arı dışarı çıkmadığı durumda biz bu arıyı, ana arıya nasıl yapacağız, teşvik, e, şey olarak hızlandıracağız? E, nektarı akımını taklit etmek için birebir besleme, polen akımını taklit etmek için de içeriye bir e, polen takviyesi veriyoruz. Yani ne veriyoruz? Ballı polenli kek veriyoruz. Bu durumda eğer biz e, yüzde beş oranlı bir kek veriyorsak beş kilo kadar kek koymamız gerekiyor ki içeride iki yüz elli gramlık bir polen, e, bu beş kilo kekte yaklaşık yüzde beşle birlikte iki yüz elli gram kadar bir polen takviyesi yapmış oluyoruz. İşte bu kovana verdiğimiz bizim iki yüz elli gramlık polenin kokusu kovan içinde bir e, protein açığı hissini engelliyor. Dolayısıyla e, kovan içinde yeterince polen olduğu algısıyla birlikte birebir şurup beslemesiyle birlikte de bakıcıların e, bu e, tetiklenmesi, yani arı sütü başlatması, arı sütü e, beslemesine başlatması, yavru bakımına hızlanması, yavruların bir miktar daha hızlanması içeride dolayısıyla aile kokusunun artmasına ve ana arının e, kesilmesi değil de verimli olduğu hissiyle birlikte içeride bakım ve beslemenin tetiklenmesine, hızlanmasına sebep olabiliyor. Biz bu beş kilo kek olayını da e, ya-, e, yapabiliyoruz, e, deneyebiliyoruz. Hatta diyelim ki arı on çerçeveye ulaştı ama gece soğukları devam ediyor. Arıya kat attık. İster duvar çerçevesiyle ister, e, kapalıları yukarıya alarak. E, ama, e, dışarıda yağmur var ya da e, dört on iki gün arası sürecek olan bir yağmurlu, kesintili de olsa bir yağmurlu döneme gireceğiz. Arının tekrar aşağıya inmesini engellemek için yukarıda, e, yavru bakımına devam etmesini, ana arının yum-, üst kısımda yumurtaya devam ete-, edebilmesini sağlay-, sağlayabilmek için bu durumda hem, e, karbonhidrat beslemesi hem de polen beslemesi, e, protein beslemesi vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz bunu polenli ballı kek artı birebir şurup desteğiyle birlikte vererek, e, yatırarak kekleri de sağlı sollu, e, iki, e, işte örnek veriyorum iki kilo sağ iki kilo sol ortadan kat attığımızı düşünerek daha sonra da üst kattaki, e, e, ortadan yukarıya çektiğimiz, e, çerçevelerin üstüne de yaklaşık bir kilo kadar koyup, e, birebir şurup ister buzdolabı poşetiyle ister, e, dar şekilde, e, arının içinde düşüp boğulmayacağı yarım kayık şurupluklarla birlikte içine odun parçası atarak bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bereketli olsun. Sorularınız olsa beklerim.